Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey biz nerf aldık. E, bu da mermileri işte. Dört tane var böyle mermilerinden. Şimdi bununla şey şurayı e, şurayı vurmaya çalışacağız. Şu şeyi. Sonra ya da bunu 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 vurmaya çalışacağız. Vurmaya çalışacağım. Şimdi ilk bir vurmayı deniyorum ben. Dur bir şöyle geçeyim. Heh, tamam, ben görünmüyorum ama boş yerin. Oha, çok yakındı. Çok yakındı. Oha, keşke girseydi. Bir tane daha alayım. Mermi. Ya çok yakındı. Keşke girseydi. Yok, bu yakın değildi. Yine bir çekeyim silahı. Hadi be. Hadi ya, bir girse çok iyi olur. üç, iki, bir. Haydi bismillah. Oha, çok yakın. Çok yakındı ya. Niye girmiyor Allah aşkına ya? Yine bir aldım bunları. Yani bir silah doldurayım. Mermi düştü bir tane, onu alacağım. Dur bir. Arkadaşlar videoyu başlattım. Şimdi yine deneyeceğiz. Böyle bir çekeyim silahı. Uh, haydi bismillah. Hadi be. Şimdi alttan alayım bir mermi. Tamam. Hadi be. Yakındı. Yakınlaşıyor birazcık. Of. Hadi be. Keşke o şeyi vursaydım. Ee, nedir? Şey, dolap şey. Hadi be, çok şey yakın değil. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.